Merhaba, konumuz tartma problemleri. Öğrenelim. Evet, örnek sorularımız var. Bunları inceleyelim ve tartma problemlerini nasıl yapacağımızı anlayalım. Birinci sorumuz, Sedat 42 kilogramdır. Aylin Sedat'tan 7 kilogram hafiftir. Sedat ve Aylin'in kütleleri toplamı kaç kilogramdır? Evet, Sedat'ın kilosu verilmiş. Aylin'in kilosu verilmemiş ama bir ipucu verilmiş. Sedat ve Aylin'in kütleleri toplamı soruluyor bize. Önce problemi anlayacağız. Problemi anlamamız, yapmamız için en önemli olan nokta. Sedat 42 kilogramdır. Bu bilgi verilmiş. Aylin Sedat'tan 7 kilogram hafiftir. Neymiş Aylin 7 kilogram değil. Aylin'in Sedat'tan 7 kilogram hafif, yani daha az. İkisinin toplam kaç kilogram olduğu soruluyor bize. Problemi anladık. Ne yapalım sonra? Planlayalım problemimizi. Nasıl yapacağımızı. Sedat'ın kütlesinden 7 kilogram çıkaracağız ve Aylin'in kütlesini bulacağız. Aylin'in kütlesi belli değil çünkü. Önce Aylin'in kütlesini bulmamız lazım. Sedat'ın kütlesinden 7 kilogram az olduğu için Sedat'ın kütlesinden 7 kilogram çıkartıp Aylin'in kütlesini bulacağız. Daha sonra kilogramlarını toplayıp sonucu bulacağız. Çünkü bize Sedat ile Aylin'in kütleleri toplamı soruluyor. Önce Aylin'in kilosunu bulacağız. Sonra Sedat'la Aylin'in kilosunun toplamını bulacağız. Evet, uygulayalım. Sonra uygulayacağız ve sorumuzu çözeceğiz. Aylin'in kütlesini bulmak için Sedat kaç kilogramdı? 42 kilogramdı. 42 kilogramdan 7 kilogram çıkaracağız. Çünkü 7 kilo azmış. 42'den 7'yi çıkardığımızda 35 kilogram çıkacak. Aylin'in kilosu 35 kilogram. Aylin 35 kilo. Sedat 42 kiloydu. Sedat 42 kiloydu. İkisinin kilosunun toplamını sorduğu için ikisini toplayacağız. 5, 2 daha 7, 3, 4 daha da 7. İkisinin toplam kilosu kaçmış? 77 kilogrammış. Evet, ikisinin toplam kilosu 77 kilogram. Şimdi ikinci örneğimize bakalım. Aşağıdaki tablodan ve sayılardan yararlanarak problem kurup çözelim. Evet, bir tablomuz var burada. Tablomuzu inceleyelim önce. Çerezlerimiz fıstık var, badem var ve fındık var. Satış miktarları fıstıktan 20 kilogram satılmış, bademden 12 kilogram satılmış, fındıktan ise 16 kilogram satılmış. Evet, fiyatları var. 1 kilogram fıstık 25 liraymış. 1 kilogram badem 30 liraymış. 1 kilogram fındık ise 15 liraymış. Şimdi bu bilgilere göre örnek bir sorumuz var burada, problemimiz. Bakalım problemimize. Çerezci 2 haftada kaç kilogram fıstık ve badem satar?
Fıstık ve badem 2 haftada, bu bir haftalık satıştı. Evet, tablodaki bilgiler bir haftalık satıştı. Bize neyi soruyor? Fıstıkla bademi soruyor. Fıstıktan 20 kilogram satmış, bademden 12 kilogram satmış bir haftada. Ama 2 haftasını bulacağız. İki katını bulacağız bunların. Evet, fıstık 20 kilogram. 2 haftada 2 tane 20 kilogram satılmış olur. Bunu da çarparak buluyoruz. 2 kere 0, 0, 2 kere 2, 4. Peki bademden ne kadar satmış? 12 kilogram badem satıyor bir haftada. 2 haftada 2 tane 12 kilogram satar. O yüzden 12 ile 2'yi çarpıp ne kadar badem sattığını buluyoruz. 2 kere 2, 4. 2 kere 1, 2. 24 kilogram da badem satmış. Diğer sorumuza bakalım. Çerezci 3 haftada fındıktan kaç lira kazanır? Fındığın fiyatı, kilo fiyatı ne kadardı? Fındığın kilosu 15 TL. Bir haftada ne kadar fındık satılıyordu? 16 kilogram. Bir haftada 16 kilogram satılıyor. 3 haftada 3 tane 16 kilogram satılır. Ve 16 ile 3'ü çarptığımızda kaç? 48 kilogram fındık satıldığını görüyoruz. 16 ile 3'ü çarptık. 48 kilogram fındık satıldı. Bize ne kadar fındık satıldığını sormuyor. Kaç lira kazandığımız soruluyor. O yüzden fındığın satış fiyatı ne kadardı? 15 TL idi. 1 kilogram 15 TL ise 48 kilogram 48 tane 15 TL'dir. Bunu da tane dediğimizde ne yapıyorduk? Çarpma yapıyorduk. 48 tane 15'i yan yana toplayamayacağımıza göre 48 ile 15'i çarparak sonucumuzu buluyoruz. 5 kere 8 40, 4 elde. 5 kere 4 20, 4 daha 24. 1 kere 8 8, 1 kere 4 4, 48. Toplam 720 lira kazanır. Evet, örnek sorularımıza baktık. Konuyu daha iyi anlamak için çalışalım kısmını yapacağız. Bir sonraki videomuzda bu kısmı izleyebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.